Futbolcular emekli olduktan sonra birçok farklı yola sapabiliyor. Kimileri antrenörlüğü, kimileri yorumculuğu seçerken bazıları da futboldan tamamen uzaklaşıyor. Fakat aralarında iklim değişimine karşı verilen savaşa ve yenilenebilir enerji üretimine liderlik eden fazla insan yok. Marsilya, Arsenal ve Milan formaları giyen Matteo Flamini sahada istikrarlı bir görev adamıydı. Ama kramponlarını astıktan sonra yaptıkları çok daha etkileyici. Marsilya altyapısından yetişen Flamini 2003-2004'te A takıma yükseldi ve Milan, Arsenal gibi takımlarda forma giyip futbola veda etti. Fransız oyuncu ilkine göre daha anlamlı ikinci bir kariyere yelken açtı. 2008'de futbol kariyeri devam ederken dünyanın ilk levulinic asit üreticisi olan şirketin kurucu ortakları arasına katıldı. Gerçek bir girişimci olan Flamini yaklaşık 20 milyon euroluk servetiyle birçok Premier Lig futbolcusunu geride bırakıyor.